Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, bu ders videomuzda metalik bağ üzerine konuşacağız. Daha önce iyonik bağ ve kovalent bağ üzerine konuşmuştuk. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Evet, şimdi bakıyoruz arkadaşlar, ne görüyoruz? Şimdi biz daha önce metal ve ametal atomlarının birleşerek ne oluşturduğunu biliyoruz arkadaşlar. Hatırlayalım, iyonik bağı oluşturduğunu hatırlıyoruz değil mi? İyonik bağlı bileşikler ne yaparlar arkadaşlar? Metaller ve ametaller arasında gerçekleşir. Metal ametale elektron verir, ametal o elektronu alır şeklinde düşünebiliriz. Ametal ve ametal arasında arkadaşlar ne olur? Elektron ortaklaşmasına dayanan kovalent bağlı bir yapı, kovalent bağlı bir bileşik oluşacaktır arkadaşlar. Biz bunlara molekül adında verdiğimizi daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Peki metal ve metal ne yapar? Arkadaşlar metal ve metal bir kere bileşik yapmaz. O yüzden biz bu bileşiği kapatıyoruz. Burada biz bunu karalayalım. Peki ne oluşturur arkadaşlar? Bunlar kendi aralarında alaşım dediğimiz bir homojen karışımlar vardır. İşte çeliktir, bronzdur, bunları örnek olarak verebiliriz. Bunlar arkadaşlar bir araya gelerek metaller, ki hangi bağlarla bir araya gelirler bilir misiniz ki? Metalik bağlarla bir araya gelerek alaşımları oluştururlar. Pekala, o zaman metal atomlarını kendi arasında veya başka bir metal atomuyla beraber bir arada tutan kuvvetli etkileşim, bakın bu da bir kuvvetli etkileşimdir. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar burada? Metalik bağ adını veriyoruz. Arkadaşlar adında zaten metal var, görüyorsunuz ki metal atomlarını bir arada tutan kuvveti biz metalik bağ adını veriyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar burada örnekler vermişiz. Mesela magnezyum metalli atomlarını bir arada tutan veya kalsiyumu örnek olarak verebiliriz. Sodyumu örnek verebiliriz. Çinkoyu verebiliriz. Bakırı verebiliriz. Daha çok örnek verebiliriz arkadaşlar. Kalayı verebiliriz. Kurşunu verebiliriz. Çünkü çok fazla metaller var. Ama aynı zamanda bu metallerin bir araya gelmesiyle oluşan çelik gibi, bronz gibi, işte amalgam gibi bazı arkadaşlar ne vardır burada? Alaşımlar vardır. Bunları da örnek olarak verebiliriz. Şimdi metallerin değerlik elektronları arkadaşlar atom çekirdeği tarafından ne olur? Daha az çekilir ve o yüzden bunlar ne yapar arkadaşlar? Serbest haldedirler. Biraz daha özgür diyelim arkadaşlar. Serbest demeyelim de biraz daha özgürdür diyebiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar metallerin ne vardır bir de arkadaşlar? Boş değerlik orbitalleri vardır. Yani bu orbitalleri boştur. O yüzden bunlar bu şekilde hareket edecekler. Şimdi bakalım arkadaşlar, biz bunun mekanizmasına geçelim isterseniz. Ben burada temsili 4 tane atom verdim arkadaşlar. Hani baktığımız zaman protonlar çekirdekte artı yüklü, nötronları yazmadık. Yörüngelerde de elektronlar var. İşte 4 tane komşu atom bir araya gelmiş. Şimdi arkadaşlar bu metal atomuna ait bir atom olsun diyelim. İşte 4 atom var burada. Şimdi bu elektron burada dönerken arkadaşlar serbest olduğu için, yani çok fazla çekilmediği için bu elektron arkadaşlar gidiyor komşu Atomun etrafına dönmeye başlıyor. Aynı şekilde mesela bunun bu elektron, mesela bu atoma ait olan şu elektrona baktığımız zaman bu burada dönerken arkadaşlar aynı zamanda ne yapıyor? Burada dönüyor. Hatta arkadaşlar ne yapıyor? Burada dönüyor. Hatta arkadaşlar bu burada dönüyor. Tabii ki diğer elektronlar da mesela şu elektrona baktığımız zaman bu burada dönerken gelip burada da dönebiliyor arkadaşlar bu elektron. Gelip de komşuya gidip burada da dönebiliyor. Yani o zaman arkadaşlar burada bir kargaşa söz konusu oluyor. Yani şöyle bir şey oluyor aslına bakarsanız. Orada da çekirdekler, artı yüklü çekirdekler kalıyor arkadaşlar. Etrafında ise pek çok elektron. İşte bu elektronlar diğer işte komşu elektronları bu şekilde komşu atomlar etrafına dönerek burada bir elektron yoğunluğu oluşturuyorlar arkadaşlar. İşte çok sayıda bu elektron negatif yüklü elektronlara biz hani burada baktığımız zaman bir elektron yoğunluğu var görüyorsunuz ki biz bunu arkadaşlar elektron denizi adını veriyoruz. Bakın bu metallerde olan bir şeydir. Ya da bunu arkadaşlar elektron bulutu diyen kaynaklar da vardır. Ona da tabii ki bilelim arkadaşlar baktığımız zaman. Buradaki elektron yoğunluğunu biz elektron denizi veya bulut olarak düşünebiliriz. İşte arkadaşlar buradaki elektron denizi ile yani baktığımız zaman burada pek çok elektron var görüyorsunuz ki. Tabii bir de ne var? Pozitif yüklü çekirdekler var. İşte pozitif metal katyon arasındaki oluşan güçlü etkileşimi arkadaşlar biz burada metalik bağ diyoruz. Yani metallere has bir özelliktir arkadaşlar bu. Metallerin elektronları serbest olduğu için pek çok elektronun yoğunluğunu biz böyle bu şekilde görebiliyoruz ve metalik bağ bu şekilde oluşuyor. Peki şimdi bu elektron denizi sayesinde acaba bu metaller arkadaşlar ne kazanıyorlar diye baktığımız zaman arkadaşlar metallerin çok önemli özellikleri vardır değil mi? Ne gibi mesela? Metalleri biz ne yapabiliriz? Tel ve levha haline arkadaşlar getirebilir miyiz? Evet, getirebiliriz. İşte arkadaşlar bu özellik sayesinde en önemli özelliklerden birisi budur belki de. Biz metallere şekil verebiliyoruz. Mesela metaller kırılgan olmuyor arkadaşlar. Oradaki tabakalardan, elektronlardan kayarak biz ona şekil verebiliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar metaller biliyorsunuz katı halde ne yaparlar arkadaşlar? Elektriği çok güzel iletirler. Mesela iyonik bağlı bileşikler katı halde elektrik akımı iletemezler. Ama metaller elektriği ne yapabilirler? İletebilirler. İşte bu neden kaynaklanıyor diye bakarsak elektron denizi. Çünkü orada serbest elektronlar var. O serbest elektronlar elektron denizi sayesindeki hareketi sağlayarak elektrik iletkenliğini bize kazandırır. Peki başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Mesela metallerin arkadaşlar parlaklığı vardır değil mi? Parlaklık arkadaşlar o metaller işte üst yörüngelere gider, tekrardan geri gelir, işte enerji alır, enerji verir. O işte oradaki arkadaşlar geri dönüşüm sayesinde hatırlayalım o Bohr modelini hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte burada elektronlar elektron denizi sayesinde metale parlaklık kazandırır. Aynı şekilde arkadaşlar metallerin yapısında sert olması bu elektron denizi sayesindedir diyebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar çok önemli özelliklerdir metallerin arkadaşlar, burada bunu söylemekte fayda var. Şimdi Arkadaşlar gelelim ikinci notumuza. Metalik bağın sağlamlığı. Şimdi metalik bağın sağlamlığı tabii ki metallerin fiziksel özelliklerini belirler. Ne gibi? İşte erime noktası, kaynama noktası gibi. Bakın kimyasal özellik demiyoruz. Fiziksel özellikler diyoruz. Kimyasal özellikler bir metalin, bir elementin tepkimeye girme isteğiyle alakalı bir durumdur. Şimdi biz burada neye bakacağız? Metalik bağın kuvvetiyle alakalı. Şimdi arkadaşlar biz metalik bağı ifade ederken neden bahsetmiştik? Elektron denizinden bahsetmiştik. Elektron denizindeki elektron yoğunluğu ne kadar fazlaysa, evet, ne olur arkadaşlar? Bu metalik bağ daha sağlam olmaz mı? Metalik bağ sağlam oldukça da arkadaşlar sağlamlaşır diyelim. Ve bu şekilde ne olur? Daha fazla erime noktası ve kaynama noktası o metalin artacaktır. Şimdi o zaman arkadaşlar düşünelim. Şimdi biz arkadaşlar bir kere neden bahsetmiştik? Bir çekirdek var diyelim. Çekirdeğin etrafında elektronlar var değil mi? Şimdi elektron ne yapıyor? Çekirdek etrafında dönüyor. Şimdi bir tane elektronun olduğunu döndüğünü düşünelim. Ya da arkadaşlar iki tane elektronun döndüğünü düşünelim. İşte elektron daha fazla olursa buradaki elektron yoğunluğunun fazla olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, değil mi? Söyleyebiliriz. O zaman demek ki arkadaşlar bir kere periyottaki elektron sayısı, yani değerlik elektron sayısı diyelim arkadaşlar aslında bizim buna. Atom çapıyla olacak. Bir de şunu yanlış söylemişiz. Değerlik elektron sayısıyla diyeceğiz. Değerlik elektron sayısıyla arkadaşlar ne olacaktır? Doğru orantılı olacaktır. Şimdi ne kadar çok elektron varsa atomun etrafında dönen o kadar orada ne yapacağız biz burada? Elektron denizini yoğun olarak bakacağız. Aynı zamanda arkadaşlar çap var tabii ki. Bu ne yapıyor? Elektron arkadaşlar baktığımız zaman bir çap etrafında dönüyor değil mi baktığımız zaman? Şimdi arkadaşlar şimdi küçük bir çap var, bir de büyük bir çap olduğunu düşünelim. Şimdi mesela burada şurada bir tur atana kadar belki arkadaşlar burada iki tur atacak. Dolayısıyla o zaman çapla ne olacak arkadaşlar burada? Ters orantılıdır diye düşünebiliriz. O zaman demek ki atomun çapıyla ters orantılıdır. Değerlik elektron sayısıyla da doğru orantılıdır diye düşünebiliriz. Neyle alakalı? Metalik bağın sağlamlığıyla alakalı biz bunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar daha önceki derslerimizi hatırlayalım. Şimdi biz sol tarafta metalleri buluyorduk. Değil mi? Aşağı doğru gidersek de gene metallerin aktiflik olduğunu söylüyorduk. Çünkü daha kolay elektron veriyordu. O zaman 1 ve 2 yönüne doğru gidersek metalin neyi artar arkadaşlar? Aktifliği artar. Yani daha kolay ne yapar? Elektron verir. Aktifliği artar diyebiliriz. Yani metalik özellik artar diyebiliriz. Ama biz burada arkadaşlar ne istiyoruz? Değerlik elektron sayısının artmasını istiyoruz. Değerlik elektron sayısı nasıl artıyor? Bakın 1A'nın 1'di, 2A'nın 2'ydi, 3A'nın 3'tü, 3B'nin 3'tü, 4B'nin 4'tü gibi. O zaman sağa doğru gidersek o metalin ne olur arkadaşlar? Değerlik elektron sayısı artıyor. Yukarı doğru gidersek de çap küçülüyor. O zaman metalik aktiflik 1 ve 2 yönde artarsa arkadaşlar 3 ve 4 yönüne doğru gidersek ne olur? Metalin arkadaşlar metalik bağın sağlamlığı arkadaşlar, metalik bağın sağlamlığı Artar. Arkadaşlar bakın ametaller üzerine düşünmüyoruz. Şimdi hocam burada buraya gidersek tabii ametaller vardır, işte flor vardır, klor vardır. Onları görme. Biz metaller arasında düşüneceğiz tabii ki. Mesela ne var burada baktığımız zaman? İşte şurada mesela alüminyum var değil mi? Burada ne vardır? İşte baktığımız zaman sodyum vardır. İşte magnezyum vardır burada baktığımız zaman. Şimdi magnezyum ve alüminyumu düşünürsek magnezyumun elektron verme kapasitesi daha fazla, yani aktifliği daha fazladır ama alüminyumun arkadaşlar metalik bağın sağlamlığı daha fazladır diye düşünebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz soru çözelim bakalım bunlarla ilgili. Anlamaya çalışalım olayı. Şimdi arkadaşlar sodyum var, magnezyum var, potasyum var. Biz bunların öncelikle A şıkkında metalik aktifliklerini kıyaslayın diye sormuşuz. B şıkkında da erime noktalarını kıyaslayın diye sormuşuz. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey, çok basit aslında ama tabii dikkatli olmakta fayda var. Şimdi sodyum 11'i dağıttığımız zaman önce arkadaşlar bu tarz sorularda ne yaparız? Yer buluruz. 2, 8, 1, 3 tane katman var. Yani 3. periyot 1A grubu elementidir. Magnezyumu dağıtırsak ne olur? 2, 8, 2. Yani ne oluyor? 3. periyot 2A grubu oluyor. Potasyuma bakarsak arkadaşlar potasyumda 19 görüyorsunuz ki 2, 8, 8, 1. Bak kaç katman var? 4. periyot ve 1A. Hatta biz burada temsili bir periyot cetvel çizersek aslında şöyle bir şey yapabiliriz değil mi? Ne var? Elimde 1A ve 2A grupları var. Evet. Ne var arkadaşlar baktığımız zaman? 3. periyot var ve 4. periyot var. Kim 3. periyotta? Burada sodyum vardı. Burada magnezyum vardı. Burada potasyum vardı. Biz bunu şöyle yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar metalik aktiflik nasıl artardı? Sola ve aşağı doğru artar. O zaman kim daha aktif burada? Yani şöyle elektronegatifliği düşük olan kimdir? Potasyumdur. O zaman A şıkkına baktığımız zaman ne diyeceğiz? Potasyum büyüktür. Tabii ki sodyumdan, sodyum da büyüktür magnezyumdan diyebiliriz. Pekala. Şimdi erime noktalarını kıyaslayın diye sormuş B şıkkında. Arkadaşlar bu şu demektir. Metalik bağın sağlamlığı, bakın karakter değil. Metalik bağın sağlamlığını kıyasla demektir. Peki bu neye bağlı arkadaşlar? Değerlik elektron sayısı da doğru çap ile arkadaşlar ters orantılıdır. Şimdi bir kere arkadaşlar baktığımız zaman 1A'nın değerlik elektron sayısı 1, 2A'nın 2. O zaman bir kere magnezyumun arkadaşlar hem değerlik elektron sayısı 2 fazla yani sodyum ve potasyumdan, hem de zaten çapı da küçük. Çünkü çap sağa doğru düşen bir şeydi, azalan bir şeydi, yukarı doğru da düşen bir şeydi. Yani işimize gelen bir şey. Dolayısıyla arkadaşlar biz burada erime noktalarını kıyaslarsak magnezyumun erime noktası en fazla olacaktır. Pekala sodyum ve potasyuma bakalım. Şimdi sodyumun çapı bu kadarken potasyumun çapı ise bu kadar değil mi? Şimdi arkadaşlar sodyum etrafında mesela baktığım zaman ve potasyum etrafına baktığımız elektronlar dönüyor tabii ki baktığımız zaman. Küçük bir dairede mi daha fazla tur atarsınız? Büyük bir dairede mi daha fazla tur atarsınız? Tabii ki küçük dairede daha fazla tur atabilirsiniz. O zaman ne olur arkadaşlar? Sodyumun çapının küçük olması burada avantajdır. O zaman arkadaşlar ne olur? Sodyum büyüktür potasyum. Bak ne oldu arkadaşlar? A şıkkı potasyum, sodyum, magnezyum oldu. B şıkkında magnezyum, sodyum, potasyum oldu. Yani zaten aslında birbirine tam tersi de olmuş olur. Neyle alakalı? Metalik aktiflik ve bu bağın sağlamlığı bu şekilde düşünülebilir.
Evet, şimdi arkadaşlar biz konuyu anlattık. Şimdi bu konularla alakalı bizim kitaplarımız vardı, hatırlıyorsunuz. Buradan ben bazı sorular seçtim sizler için. Tabi bu kitapları da ben size öneriyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla soru var zaten kitaplarımızda. Evet, şimdi burada bazı ifadeler var. Bu ifadelerle ilgili baktığım zaman doğru ve yanlış olarak biz bunları değerlendireceğiz. Bakalım, metallerde değerlik elektronları atom çekirdekleri tarafından tabii ne olur? Zayıf tutulur. Evet, bunu daha önce bahsetmiştim. Metallerin daha zayıf çektiğini söylemiştim. Pekala arkadaşlar, metallerin değerlik elektronları başka atomların boş bulunan katmanları ne yapabilirdi? Geçebilirdi değil mi? Çünkü metaller böyle bir özelliği var. Zayıf çekildiği için zaten onu vermek istiyor arkadaşlar. Yani o çekirdek onu zayıf çektiği için ne yapıyor? O da arkadaşlar başka orbitallere, boş katmanlara gidebilir. Peki arkadaşlar, metallerin değerlik elektronlarının hareketli olması metalik kristalinin kırılgan mı? Hayır. Kırılgan olsaydı biz buna şekil veremezdik arkadaşlar. Kırılgan olmasına sebep olur demiş. Hayır arkadaşlar, burada yanlış bir ifade vardır. Doğru doğru yanlış cevap burada Denizli olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Bakın ben burada bir temsili periyot cetvel vermişim. X, Y, Z, T ve K elementleri var. Bunlarla ilgili olarak hangilerinin doğru olduğunu size sormuşuz. Şimdi bakalım arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi X, Y ve Z için A ve B şıklarını beraber değerlendirebiliriz isterseniz arkadaşlar. Burada üçünde ben metalik bağ kuvvetini sormuşum. Şimdi hatırlayalım, metalik bağ kuvveti deyince sağa doğru ve yukarı doğru artar. O zaman ben burada metalik bağın kuvvetini diye bakarsak, metalik bağın sağlamlığı ya da kuvveti arkadaşlar. Bakın karakter değil, kuvveti olarak baktığımız zaman kim büyük olacaktır? Y büyüktür, X büyüktür, Z olacak. O zaman bakın X atomları arasındaki metalik bağ kuvveti Y'den büyüktür ifadesi yanlış oluyor. Z atomları arasındaki metalik bağ kuvveti de X'ten büyüktür ifadesi yanlış olmuş oluyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, T ve Z'ye bakalım. Şimdi T de burada metal, Z de metal arkadaşlar. İkisi aynı periyotta görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar metalik bağ, ben burada erime noktası dersek gene metalik bağın kuvvetine göre bakmamız lazım. Yani karaktere göre değil, metalik bağın kuvvetine göre erime ve kaynama noktalarına bakacağız. Tabi sağda olmak daha avantajlı olduğuna göre o zaman T metalinin buradaki Z'ye göre daha büyük bir kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar burada T'nin erime noktası Z'den büyüktür ifadesi doğru olmuş olacak ama diğer sorulara da bakalım. X2K bileşiği suda çözülmez. Arkadaşlar X bileşiği 1A'da yükü artı 1. K'ya bakalım. K burada 6A'da. 6A'da metalle bağ yapınca K'nın yükü eksi 2 olur. Çaprazlama kuralından biliyorsunuz ki X2K bileşiği, bu bileşik iyonik bağlı bileşiktir. Çünkü metal ve ametalden oluşan bileşik iyonik bağlı. Değil mi arkadaşlar? İyonik metal ve ametalden oluşur bilirsiniz ki. O zaman bunlar tabii ki suda çözünürler çoğunlukla arkadaşlar. O yüzden bu doğru olur. Peki YK bileşiğine bakalım. YK Bakın Y 2A'da yükü de artı 2. K zaten 6A'da yükü eksi 2. Metal ametal. YK bileşiği de iyonik bağlı bileşiktir. Ama sıvı halde iyonik bağlı bileşiktir elektrik akımını iletirler. Burada iletmezler demiş. O yüzden arkadaşlar bu da olmaz. Şimdi burada biz arkadaşlar yanlışı soruyorduk değil mi? Doğru olanı soruyorduk. Bu da yanlıştı. Bu da yanlıştı. O zaman burada gençler cevabımız C şıkkı olacaktır. Yani T'nin erime noktası Z'den daha büyük olduğunu biz söyleyeceğiz arkadaşlar burada. Evet. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Burada biz size 3 tane örnek vermişiz. İşte ne var burada arkadaşlar baktığımız zaman? Çiftler var. X, Y, Z, T ve Q, P çiftleri var. Bunlarla alakalı aradaki bağın kuvvetini, daha doğrusu bağın türünü sormuşuz. Arkadaşlar burada hemen yer bulacaksınız. X 11 ya. Hemen ne yapıyoruz? 2, 8, 1. Yani 3. periyot 1A. O zaman X'in burada biz metal olduğunu söyleyebiliriz. Y'ye bakalım. 2, 8, 3. O da 3. periyot 3A. O zaman bu da ne olur? Bu da metaldir. Ha, metal metal arasındaki kuvvetimiz ne olur arkadaşlar? Tabii ki metalik bağ. Yani burada demek ki bir alaşım yapmışlar. Şimdi Z'ye bakalım. Z1. Evet, Z1 deyince arkadaşlar hemen ne olur? 1 olunca birinci periyot 1A. Şimdi hemen 1A olunca metal gibi düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar bu hidrojendir. İstisnai bir durumdur. Bu ametaldir arkadaşlar. Ametal olduğunu Z'nin söyleyelim. Peki T'ye bakalım. T'yi nasıl dağıtırız? T'yi de arkadaşlar şuraya yazalım hemen. Neymiş? 9'muş. 2 7 diye dağıtırsak ikinci periyot ve 7A grubu. Bu da ametaldir. 7A grubu elementi. O zaman ametal ametal arasında hangi bağ vardır? Tabii ki kovalent bağ vardır diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar Q'yu dağıtırız. Q 19, 2, 8, 8, 1. Bakın ne olur? Dördüncü periyot 1A. Yani Q'muz metal olmuş oluyor. P'ye bakalım. P 7'yi dağıtırsak 2, 5 diye dağıtırsak ikinci periyot 5A grubu yani ametaldir. Metalle ametal arasındaki bileşiğimizde iyonik bağlı bileşiktir. Hepsini sağlayan şıkkımız da Bursa olmuş olur arkadaşlar. Evet, bir tane periyodik cetvelle ilgili sorumuz var. Ona bakalım isterseniz. X, Y, Z, K ve L elementlerimiz burada görüyoruz. Şimdi bakalım. X bir elektron verirse L atomun elektron sayısını oluşturur. Şimdi arkadaşlar X'e bakalım. X 1, 2, 3, 4. Dördüncü periyot 1A grubu elementidir. Bir elektron verirse ne yapar? Otomatikmen 3. periyot 8A'daki L elementine benzer. Zaten kararlı olmak için bir elektron vererek hemen buna benzer. Yani bu aslında potasyumdur. Bu argondur. Görüyorsunuz ki temsili burada X ve L elementlerini belirtmişiz ama. Evet, dolayısıyla bu doğru olarak arkadaşlar biz yanlış olanı bulmak istiyoruz. Y ve Z'den oluşan homojen karışım metalik bağ içerir. Arkadaşlar Y'ye bakalım. Y zaten burada 2A grubu elementi yani metaldir. Peki Z'ye bakalım. Bakın burası 2A, burası 3B, bu da 4B. Arkadaşlar Z de burada metaldir. Çünkü B grubu elementleri metallerdir. Metal metal arkadaşlar ne yapar? Alaşımları yani homojen karışım oluştururlar ve bunlar da metalik bağ içerir ifadesi doğru olmuş olur. Şimdi arkadaşlar Y toprak alkali metal mi? Y 2A grubu elementi ve 2A grubu elementlerini biz toprak alkali metal diyoruz. O yüzden bu da doğru oluyor.
X artı 1 ve Y artı 2. Arkadaşlar bakın şimdi. X bir tane verirse bakın X'in proton sayısı aslında 19 oluyor. Bir tane verince 18 olur değil mi? Peki Y'ye bakalım. Y'nin proton sayısı hemen yanında 20 olur. Çünkü 4. periyot 2A. 2 tane verince o da 18 olur. Arkadaşlar bakın. Şimdi kimyasal özellikleri tabii ki farklı. Kimyasal özellikleri bak şöyle bir şey. Kimyasal özellikleri benzerdir dese doğruydu ama aynı mıdır, farklı mıdır? Evet farklıdır. Benzerdir ama farklıdır. Neden farklıdır? Çünkü proton sayılarının farklı olmasından kaynaklı. Yani biz kimyasal özelliğin aynı olabilmesi için proton sayısıyla elektron sayılarının aynı olması lazım. Tamam, elektron sayıları aynı gelmiş evet ama proton sayıları aynı gelmediği için evet kimyasal özellikleri farklıdır doğru ifadesi. K 4. grup elementi midir? Arkadaşlar şimdi IUPAC sistemine göre biz ne yapabilirdik? Grupları sayılandırabilirdik. Bakın burası birinci grup, burası ikinci grup. Arkadaşlar burası şurada 3B, 4B, 5B burada 10 tane grup var biliyorsunuz ki. Burası 3. grup, 4. grup, 5. grup, 6. grup, 7. grup, 8. grup, 9. grup, 10. grup, 11. grup, 12. grup. Arkadaşlar burası 13. grup, burası 14. grup. Yani 4A'mız 14. gruptur. 4. grup 4B grubudur. O yüzden bu ifade yanlış olur ki biz zaten yanlış arıyorduk. Cevap o zaman burada Edirne olacaktır arkadaşlar. Evet, son sorumuza bakıyoruz testimi videomuzun. Bakalım arkadaşlar, metalik bağlarla ilgili genel bir soru var burada. Hangisi doğrudur diye sormuşuz. Metal atomları ile ametal atomları arasında oluşabilir. Arkadaşlar metalik bağ zaten adı üstünde nasıl ametal atomlar arasında oluşsun? Sadece metal atomlar arasında oluşur. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Bağ kuvveti arttıkça ne olur? Metalik bağın sağlamlığı artar ve metalin sertliği de artar ifadesi doğrudur arkadaşlar. Şimdi metalik bağ neydi arkadaşlar hatırlayalım. Çapla ters orantılıydı. Değerlik elektron sayısı doğru orantılı. Dolayısıyla atom çapı arttıkça metalik bağın zayıflığı, metalik bağımız daha da zayıflar ifadesi doğru olmuş olur. Yani çap arttıkça metalik bağ zayıflar ama değerlik elektron sayısı artsaydı metalik bağ kuvveti artardı. Evet arkadaşlar, burada cevabımız Edirne olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.